Evet, merhaba. Yine e, Kartal'da yemliğe geldim. Hiç takım kurulum kısmını göstermedim. Diğer videolarda da gösterdim. Tekrara düşmek istemedim. O yüzden oraları geçtim. Ee, bugün on dört Kasım Cuma, saat gece on. Çayımı da getirdim. Tüpümü de getirdim. Şimdi burada çay demleyeceğim. Çayımızı demleyelim. Beklemedeyiz. Bakalım. Vuruş oldukça kamerayı açacağım. Umarım bereketli bir av olur. Çevrede alanı yok. Şimdi çayımızın demlenmesini bekleyeceğiz. Evet, bir, bir vuruş oldu. Yok sanki ama bir çekip bakacağım. Yem olduğu gibi duruyor. Yandan tırtıkladılar herhalde. Yeniden bir atış yapalım. Evet. Atışımızı yaptık.
Zili de taktık. Fosfor niyetine bunu kullanıyorum. Aynı işi yapıyor. Az bir, çok az bir ışık olsun merada. Fosfor gibi parlıyor bu. Sigara paketinin e, içinden çıkan alüminyum folyo gibi bir şey var ya, bu o. Katladım, onu taktım. Güzel parlıyor yani, işinizi görüyor. Bakın, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kameradan çok güzel parlıyor yani. Saat on iki, bir hareket yok. Çayımızı içiyoruz. Bir tane istavrit geldi sadece. Şöyle bir istavritimiz var. Onun haricinde tek vuruş bile yok diyebiliriz yani. Etraftakiler de sıfır. Bekliyoruz. Görünen o ki yine hiçbir şey alamadan gideceğiz. Ama ortam güzel. Çayımızı demledik. Çayımızı içiyoruz. Etrafa bakınıyoruz. Hava alıyoruz. Temiz hava. Mis gibi deniz havası. Saat bire geliyor herhalde. Sadece bir tane istavrit. Onun haricinde hiçbir şey yok. Mera bomboş. Etraftakiler de aynı şekilde. Hiç kimse bir şey alamadı. Birkaç tek şimdi ufaktan dokunuyor. Vuruyor. Ama istavrit herhalde. Ara sıra bir tıklıyor. Ama devamı yok. Yem dağıldı herhalde. İstavrit vuruşuna benziyordu. Bir bakayım. Çekeyim, yeme bakalım. Biraz daha dursun.
Rüzgardan tüpümüz söndü. Kimsenin bir şey aldığı yok. L R F de denedim. L R F ile de bir şey alamadım. beş altı atış yaptım. Baktım hareket yok. Onu da kapattım. Evet, istavritler yemi yedi. Ama balık yok. Balığımızı alamadık. Bu arada saat bire ikiye çeyrek var. Biz sadece bir tane istavrit tuttuk. Başka da hiçbir şey yok. Balık çok zayıf. Yemi değiştireceğim. Son kez atışımı yapacağım. Son atışım olacak. Yemimizi taktık. Atışımızı yaptık. Saatlerdir buradayız. Hiçbir şey yok. Yani bu kadar kötü olur yani. Vuruş bile yoktu. Vuruş bile yeni başladı sayılır. O da istavrit vuruşları yani. Yine düzgün vuruşlar yok. Şimdi saat saat iki olmuş. Ee, toparlanacağım. Eşyaları toparlayacağım. Çok iyi bir vuruş geldi arkadaşlar. Kamerayı kapatır kapatmaz. Aldık mı? Alamadık.
Kamerayı kapattım. Çok iyi bastı. Çok iyi bastı. Alamadım. Kamerayı açana oh, gene vurdu. Yem paramparça oldu zaten şimdi büyük ihtimalle. Ama alamadık. Saat ikiyi geçti. Yeni yeni vuruş başlıyor. Yani sabaha kadar burada dur diyor. Duramayacağız ama. Yemi yine değiştireyim. Toparlanamadım bunun yüzünden. Bir toparlanacağız dedik. Son atış dedik. Yemin son hali bu. Bu hale gelmiş. Bunu değiştireceğim yine son kez. Elime kötü battı. Ben bunu çekmeyle çıkaramıyorum. Neredesin lan kedi? Pıs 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 pıs. Gel. Ah. Ah. Al sana da al. Niye beğenmedin onu? Ha? Bu sosyetik. Bu balık yemiyor. Öteki aldı gitti.
Bu yemiyor arkadaşlar. Bu başında bekliyor. Amacını anlayamadım. Diğeri aldı gitti. Yani paramparça etti şeye, balığı. Burada bir tane canlımız var. Bunu salacağız büyük ihtimalle denize. Artık yani taze fileto falan yapmam bu saatten sonra. Bir tanesini yemiş. İkinciyi de yiyor. Bizden utandı demek ki az önce. İyi gitti. Sağ ol abi. Çıktı mı bir şey? Çıktı mı? Onun da yaşayacak günü varmış. Korkma lan, gel salacağım seni, gel. Bak işte. Lan oğlum bir dur lan. Lan gideceksin gideceksin, dur. Hah. Çok hareketli. Çok acayip hareketli. Gitti.
Çok güzel bir vuruş aldık. Tam kamerayı kapatıyorum, vuruyor. İnşallah kamerayı açacağım diye kaçırmamışımdır arkadaşlar. Ama çok güzel bir vuruştu. Ama şu an hissetmiyorum. Galiba kaçırdık. Boşaldı. Biri geliyor. Var mı yok mu tam? Kestiremiyorum şu an. Bir anda toparlanırken fırladım. Oltayı da dengesiz tuttuk. Var bir şey. Ne bu, çinekop mu? Güzel bir çinekop. Çok güzel bir çinekop geldi. Oo. Günün altın vuruşunu gider ayak gider ayak yaptık arkadaşlar. Bu altın vuruş oldu. Tam toparlanıyordum. Son kez atacağım dedim. Son kez attım. Çok kötü gözden girmiş. Altın vuruş oldu. Müthiş bir balık. Gözünden girmiş. Çıkartamadım. Şöyle güzel bir çinekop geldi. Evet, günü kapattık. Ee, saat ondan üçe kadar sadece e, bir tane iyi boy bir çinekop, bir tane de istavrit yakalayabildik. Onun haricinde vuruşlar oldu seyrek seyrek. E, genelde istavrit vuruşları oldu. Ama balık alamadık. Yakaladığımız istavriti de toplanacağız diye saldık. Oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar.